Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe ders kitabımızın Oduncunun Eşeği metnimizin konu anlatımını, etkinlikleri paylaşacağız arkadaşlar. Öncelikle belirttiğimiz üzere, her zaman belirttiğimiz üzere arkadaşlar, etkinlikleri kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Takıldığımız yerler, bilemediğimiz noktalar olduğunda videomuzdan faydalanıyoruz. Videoyu başlamadan önce kanalımıza da abone olmayı unutmayınız diyoruz ve hazırlık bölümündeyiz. Hazırlık çalışmaları. Kanaat hakkında söylenmiş atasözü, deyim ve özdeyişleri arkadaşlarınızla paylaşınız demiş arkadaşlar. Bakalım. Atasözleri: aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Kanaatte izzet, tamahta zillet vardır. Azıcık aşım, kaygısız başım. Özdeyişler: kanaat tükenmez hazinedir. Şüpheli şeylerden sakın, insanların en abidi olursun. Kanaatkar ol, insanların en şükredeni sayılırsın. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, hazırlık çalışmamızı yaptık arkadaşlar. Oduncunun Eşeği metnimizi mutlaka arkadaşlar noktalama işaretlerine dikkat ederek, vurgu tonlamaya dikkat ederek güzel bir şekilde okuyalım. Notlar alalım, anlamaya çalışalım. Sonrasında etkinliklerimize geçiş yapalım arkadaşlar. Evet, metni okuduysak etkinliğimiz ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Birinci etkinlik, aşağıya metnin hikaye unsurlarını yazınız demiş. Oduncunun Eşeği. Olay örgüsü nedir? Eşeğin sahibinin yoksulluğu nedeniyle iyi bakılamaması, seyisin eşeği saraya götürmesi, eşeğin atlara imrenmesi, atların savaşa gidip yaralı dönmesi ve eşeğin kendi durumuna şükretmesi. Şahıs ve varlık kadrosu: oduncu, eşek, padişahın seyisi, ahırdaki atlar, mekan, orman, padişahın sarayı, ahır. Zaman zaman net değildir arkadaşlar. Bir gün, o gece, ertesi gün gibi ifadeler geçmektedir. Anlatıcı ise üçüncü kişidir diyoruz arkadaşlar. Hikaye haritasını, hikaye unsurlarını bu şekilde çıkarmış olduk. Varsa eksiğiniz konuyu anlayarak tekrar edebilirsiniz. İkinci etkinliğe baktığımızda aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Paragrafta geçen hangi kelimeler kanaat kelimesiyle karşıt çağrışımlar içermektedir? Açıklayınız demiş. Karşıt dediğimiz zaman arkadaşlar nedir? Bu kelimenin zıttı, tersi anlamında. Kanaat kişinin elindekine razı olması, başkasının elinde olan şeylere göz dikmemesi şeklinde tanımlanabilir. Kanaatkar olma insanın huzurlu olmasını sağlayan bir erdemdir. Tamah sahibi birinin mutlu olduğu görülmüş müdür? Ancak bir konuyu açıklık getirelim. Elimizdekilerle yetinmek, tembellik edebileceğimiz, yerimizde sayabileceğimiz anlamına gelmesin. İnsan çok çalışmalı, yücelmeli, başarmalı. Ancak kendisinden üstün birini gördüğünde de ya da çalışmasına rağmen bir şey elde edemediğinde kıskançlığa, hırsa, öfkeye kapılmamalı. İşte kanaatli olmaktan maksat budur.
Demiş arkadaşlar. Şimdi karşıt olarak tamahı aldık arkadaşlar. Tembelliği aldık. Kıskançlığı aldık. Hırs, öfkeyi aldık arkadaşlar. Bu kelimeleri kanaat kelimesinin karşıtı çağrışımlar olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Birebir zıttı değil, çağrışımlar. Evet, üçüncü etkinlikle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş. Hemen sorularımıza bakalım. Oduncunun eşeği neden çelimsiz ve güçsüzdür? Eşek oduncu yoksul olduğu için doğru düzgün beslenemiyor ve dinlenemiyor. Ayrıca sürekli odun taşıdığı için yorgun düşüyor. 2. Seyis oduncunun eşeğini neden sarayın ahırına götürmek istemiştir? Seyis eşeğe acımış ve oduncuya yardım etmek istemiştir. Ayrıca eşeğin beslenip kendine gelmesini istemiştir. Bundan dolayı da ne yapmıştır arkadaşlar? Sarayın ahırına götürmek istemiştir. 3. Eşek padişahın ahırındaki atlara niçin imrenmiştir? Atlar iyi bakıldıkları ve semiz oldukları için eşek onlara imrenmiştir. Yani onları görüyor, bakıyor, semiz olduklarını görüyor. Padişahın ahırından atların birer birer eğerlenip çıkarılmasının sebebi nedir? Evet, atlar savaşa götürülmek için eğerlenmiştir. Padişah, evet. Beşinci soru. Eşek atların hangi durumunu görünce onlara özenmekten vazgeçmiştir? Savaştan yara bere içinde dönen atları görünce özenmekten vazgeçmiştir. Kendi haline şükretmiştir, değil mi? 6. Eşeğin ben bu yoksulluk ve güçsüzlüğe razıyım. Yeter ki savaş ve huzursuzluktan uzak kalayım cümlesiyle okura hangi mesaj verilmek istenmektedir? Hayatta sahip olduklarımızı şükretmemiz ve huzurun en büyük nimet olduğunu anlamamız gerektiği mesajı verilmek istenmiştir arkadaşlar. Eşek ne yapıyordu? Kendi durumundan şikayet ediyor. Karşı tarafı gördüğünde durumun öyle olmadığını anlıyor. Aslında kendisindeki olanları ne yapmamız gerekiyor? Şükretmemiz gerektiğini güzel bir şekilde ifade etmiş arkadaşlar. Evet, dördüncü etkinlik ile devam ediyoruz. Metinden alınan aşağıdaki cümleleri gerçek ve kurgusal oluşlarına göre örnekteki gibi değerlendiriniz demiş. Gerçek neydi arkadaşlar? Gerçek hayatta yaşanması mümkün olan şeyler, kurgusal ise gerçek hayatta yaşanması mümkün olmayan şeyleri ifade ediyordu. Bunlara hayal ürünü de diyorduk değil mi kurgusalı? Bir gün eşeğiyle oduna giderken padişahın seyisine rastladı. Bu nedir arkadaşlar? Gerçek hayatta yaşanabilecek bir durumdur. Seyis eşeğin haline acımıştı. Evet, seyis ne yapabilir arkadaşlar? Eşeğe bakar, ya eşeğin durumu iyi değil, zayıf, çelimsiz. Eşeğin haline ne yapabilir? Acıyabilir, gerçek hayatta olabilir. Seyis eşeği padişahın ahırına götürdü. Yine bu da gerçektir arkadaşlar. Çelimsiz eşek bir onların bakımlı haline bir de kendinin zavallı haline bakarak iç geçirdi. Evet, eşeğin iç geçirmesi arkadaşlar nedir? Kurgusal bir ifadedir. O zaman kurgusal bölümünü işaretleyelim. O gece eşeğin gözüne uyku girmedi. Bakın arkadaşlar, insanın gözüne uyku girmez. Eşeğin gözüne uyku girmesi nedir? Kurgusal bir ifadedir. Eşek böyle bir yere geldiği için şükretmek yerine kendini atlarla karşılaştırıp şimdiye kadarki durumundan kendi kendine dert yanıyordu, değil mi? Eşek ne yapıyormuş arkadaşlar? Şükrediyormuş, dert yanıyormuş. Yine bunlar kurgusal ifadedir arkadaşlar. Atlar eğerlendi ve birer birer ahırdan çıkarıldı. Evet, bunlar gerçek ifadelerdir. Savaş bitmişti. Savaşın bitmesi yine Gerçek ifadedir arkadaşlar. Eşek Rabbim ben bu yoksulluk ve güçsüzlüğe razıyım, yeter ki savaş ve huzursuzluktan uzak kalayım diye eşeğin konuşması da arkadaşlar nedir? Yine kurgusal ifadedir. İnsanlar başkalarının yaşantılarının iyi yanlarını görüp onlara imrenirler. Evet, bu gerçekte olabilir mi? Olabilir. O zaman bu da gerçek bir ifadedir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. 5. etkinlikteyiz. Aşağıda karışık bir şekilde verilen olayları okuduğunuz metin mantık akışına göre sıralayınız demiş. Sıralamamızı yaptık. O sıralamaya göre okuyalım arkadaşlar. Oduncunun eşeği çok çelimsiz ve güçsüzdü. Çünkü oduncu eşeğin karnını doğru dürüst doyurmayacak kadar fakirdi. Padişahın seyisi oduncunun eşeğini görünce ona çok acıdı. Eşeği alıp sarayın ahırına götürdü. Evet, 5'e bakalım. Çünkü eşek orada iyi bakılıp beslenip kendine getirilebilirdi. Eşek ahırdaki bakımlı, güçlü, heybetli atları görünce onların bu haline gıpta etti. Özeniyor değil mi o haline? Evet. Bu atlar ne güzel besleniyorlar, onlara nasıl güzel bakılıyor diyerek Allah'a sitem etti diyor. Aslında böyle bir şey değil de Allah'a sitem etti demiş. Evet. 7, 8. Ertesi gün atların hepsi savaş için ahırdan alındı. Evet. 9. Atlar yara içinde ve yorgun döndüler. Evet. 10. Eşek her yaşamın kendine has zorlukları var diyerek haline şükretti demiş arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıralamamızı yapmış olduk arkadaşlar. 6. etkinlikle devam ediyoruz. Çelimsiz eşek bir onların bakımlı haline bir de kendini zavallı haline bakarak iç geçirdi. Sonra da başını yukarı kaldırıp şöyle dua etti. Yüce Rabbim, eşeğim eşek olmasın ama ben de senin kulunum. Böyle çelimsiz ve güçsüz oluşum niçin? Metinden alınan yukarıdaki paragrafta hangi söz sanatlarının kullanıldığını belirleyip bu söz sanatlarını açıklayınız demiş. Kişileştirme vardır arkadaşlar. Eşek insana özgü özellikler düşünmüş ve dua etmiştir değil mi? Eşek bir onların haline bir de kendi haline bakıyor, iç geçiriyor, başını kaldırıp dua ediyor. Eşeğin dua etmesi bir konuşturma sanatıdır. İşte ne diyor? Yüce Rabbim eşeğin eşek olmasını ama ben de senin kulunum, böyle çelimsiz ve güçsüz oluşum niçin diye soru soruyor. Yani konuşuyor arkadaşlar. Evet, burada da hangi söz sanatı vardır? Konuşturma söz sanatları vardır ve kişileştirme söz sanatları vardır diyoruz ve 7. etkinliğe geçiyoruz arkadaşlar. En büyük hazine kanaatkar olmaktır. Sonra sağlık ve çalışkanlık oldu mu yaşamak için yeter bunlar. Goethe'nin yukarıdaki sözünü açıklayan bir yazı yazınız. Yazınızda anlatım biçimlerinden yararlanınız. Kanaat ile ilgili bulduğunuz atasözü, deyim ve özdeyişlerden yararlanarak anlatımınızı zenginleştiriniz demiş. Evet. Kanaatkarlık Goethe'nin söylediği gibi bu söz bize hayatın en önemli değerlerini hatırlatıyor. İnsan için en büyük hazine sahip olduklarıyla yetinmeyi bilmek, yani kanaatkar olmaktır. Çünkü kanaat insanı hem huzurlu hem de mutlu yapar. Eğer bir insan elindekilere şükredip daha fazlası için gereksiz hırslara kapılmazsa hayatı çok daha kolay ve güzel olur. Mesela kanaat karın doyurur, Hırs bel kırar. Atasözü de bunu anlatır. Sürekli daha fazlasını isteyen bir kişi huzurunu kaybeder ve mutsuz olur. Sağlık ve çalışkanlık da bu hazineyi tamamlar. Sağlıklı bir insan hayatın tadını çıkarabilir. Çalışkan bir insan ise emek vererek sahip olduklarını artırabilir. Goethe'nin dediği gibi bu üç şey kanaatkarlık, sağlık ve çalışkanlık insanın mutlu bir hayat sürmesi için yeterlidir. Hayatta bazen daha fazlasını isteriz ama unutmamalıyız ki azıcık aşım, kaygısız başım demiş atalarımız. Elimizdekilere değer vermeyi ve bununla yetinmeyi öğrenirsek hem kendimizi hem de çevremizdekileri mutlu ederiz. Evet arkadaşlar, geldik 8. etkinliğe. Metinden alınan aşağıdaki cümlelerde koyu yazılmış fiiller yapılarına göre inceleyip uygun çuvallara yerleştiriniz demiş arkadaşlar. Evet, çuvallara baktığımızda basit fiiller, türemiş fiiller, birleşik fiiller demiş. Şöyle bakalım. Oduncu yoksul olduğundan doğru dürüst beslenemiyor. Evet. Şöyle kelimelerimiz belirlenmiş. Bir gün eşeğiyle oduna giderken padişahın seyisine rastladı. Bu zavallının hali nedir böyle diye sordu. Ben karnımı zor doyuruyorum zaten. Evet, hem eşek biraz güçlenir. Evet, eşeği seyise teslim etti. Sen onu birkaç günlüğünü bana ver. Temiz ve bakımlı ahıra giren eşek çevresinden bakındı. Ormandan şehre odun taşımaktan yorgun düşüyor. Evet, baktığımızda arkadaşlar ver, sordu, rastladı. Bunlar arkadaşlar basit fiiller. Bakındı, beslenmiyor, doyuruyorum, düşüyor, güçleniyor. Bunlar arkadaşlar türemiş fiiller. Teslim etti, yorgun düşüyor. Teslim etmek. Zaten birleşik fiiller neydi arkadaşlar? İki kelimeden oluşuyordu. Teslim etmek, yorgun düşmek şeklinde. Bakmak, bakmak arkadaşlar şöyle bak, bakınmak. Evet, bakmak kelimenin kökü ın eki alarak bakınmak diye yeni bir kelime ortaya çıkıyor arkadaşlar. Beslemek, beslenmek. Burada yine en eki alıyor arkadaşlar. Doymak, doyurmak, düşmek, düşüyor arkadaşlar. Güçlenmek, güç, güçlen eki alıyor ve türemiş fiil haline geliyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Gelecek derse hazırlık bölümü var. Aşağıdaki metin Agatha Christie Tuhaf Bir Şaka adlı dedektif öyküsünden özettir. Bir dedektif olduğunuzu hayal ediniz. Özetteki ipuçlarını takip ederek Matthew amcanın mirasının nerede olduğunu bulmaya çalışınız. Cevaplarınızı bir kağıda yazarak önceden hazırlanmış bir kutunun içerisine atınız demiş arkadaşlar. Evet, biz şöyle, siz de mutlaka buradan cevap bulmaya çalışırsınız. Metinde verilen detaylara göre Matthew amcanın mirası aşk mektuplarının arasında bulunmaktadır. Bunun nedeni zarfların eski tarihleri taşımasına rağmen içindeki yazıların yeni olması ve durumun bir ipucu oluşturmasıdır. Bu Matthew amcanın zekice bir şekilde mirası bu şekilde gizlediğini göstermektedir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 7. sınıf Türkçe dersimizin Oduncunun Eşeği metnimizin konu anlatımını bu videomuz ile tamamlamış olduk arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.